Yabaniler aşkına. Demek kalça kemiği aslında bacak kemiğine bağlıymış.
Aa, biraz bekle.
Ah, kitaplar harika. Şu işe bak. Ah, bu niye dönükmüş? Ah.
Seninle anlaştık.
Aferin, şimdiden güvende hissediyorum.
Artık beyinlerin her gördüklerini göreceksin. Sen bilmeden hiçbir şey olmayacak.
Wendy, beni duyuyor musun?
Gayet net.
Burada her şey güvenli. Bu zemin kaygan olmayacak kadar yapışkan.
Aferin sana. Dikkat et.
Wow, wow. Ah! Ah!
Üzgünüm Wendy ama güvenlik rekoru kırıldığında seni dışarı çıkaracağım.
Merak etme Mavis, seni anlıyorum.
Pedro, bu hiç güvenli değil. Şimdi merdivenler için hazırsın.
Patlatacak plastik balonlar varken merdiveni kim ister ki?
Hayır ayak, bu tarafa gidiyoruz.
Bu yeterli mi pek emin değilim.
Ha, oh, oh, oh.
Harika. Üzgünüm Hank, bu şekilde çok daha güvenli.
Aa, sağ ol.